Bu haftaki dersimizde uzaktan eğitimde kullanılan teknolojilerden bahsedeceğim arkadaşlar. Geçmişten günümüze uzaktan eğitim için çeşitli teknolojiler ve ortamlar kullanılmıştır. Şimdi bunlara böyle bir göz atalım. Uzaktan eğitimde kullanılan teknolojileri biz 3 başlık altında inceleyeceğiz. Tarihsel gelişimlerine göre, etkileşim çeşitlerine göre ve kullanıldığı eğitim ortamına göre şeklinde bu başlıklar altında inceleyeceğiz. Tarihsel gelişimine göre uzaktan eğitimde 4 kuşak halinde incelenmekte. Bunları şimdi sırasıyla bir göz atalım. Birinci kuşakta basılı materyallerin kullanımı söz konusudur. Öğrenci ile öğretmen arasında doğrudan bir etkileşim yoktur. Uzaktan eğitimin başlangıcı sayılabilecek mektupla öğrenim, bir okul veya yetkili kurum tarafından posta vasıtasıyla yürütülen öğretim yöntemidir bu dönemde. Mektupla öğrenim, kültürel gelişim ve mesleki eğitim için hemen her bilim dalında eğitim sağlamıştır. Özellikle fiziksel engelliler ve eve bağlı olanlar için ideal olan mektuplu öğrenim kursları, görme engelli, duyma engelli çocukların anne ve babaları için de özel programlar düzenlemiştir. İş çevreleri, dernekler, silahlı kuvvetler mektupla öğrenimden yoğun biçimde yararlanmış olan kurumlardır. 1840 yılında bu tarihsel gelişimde de söylediğimiz gibi İngiltere'de bir stenograf olan Pitman mektupla steno öğretmeye başlıyor. Pitman gerçekleştirdiği uzaktan eğitim uygulamalarıyla da öğrencilere eğitim veriyor. Bu eğitim uygulamalarında öğrencilere işte İncil'de yer alan küçük parçaları steno ile yazmayı öğretiyor ve bu derslerde öğrencilerin başarıları da notla değerlendirilmiş. 1919 yılında ABD'de eğitim ile ilgili ilk radyo istasyonu kurulana kadar mektupla eğitim hızlı bir şekilde farklı ülkelerde kullanım alanı bulmuştur. Bu birinci kuşakta arkadaşlar. İkinci kuşakta öğretim materyallerinin tasarlanması söz konusudur. Bu kuşakta radyo ve TV yayınları kullanılmaya başlanmıştır. Radyo ve televizyon ilk olarak 1919'da ABD'de eğitimsel yayın yapan bir radyo istasyonunun kurulmasıyla beraber ilgi odağı olmuş ve şu ana kadar da geçerliliğini sürdürebilmiştir. Ekonomiktir, zaman ve mekana bağlı olmaksızın kitle yayınına uygun görsel ve işitsel ögeleri kolayca aktarabilme özellikleriyle uzaktan eğitimde bir çığır açmıştır radyo ve televizyon. Ayrıca kolayca kayıt altına alınabilme, tekrar tekrar izlenebilme ve diğer sistemlerle uyumlu olması radyo ve televizyonu uzaktan eğitimin önemli bir aracı haline getiriyor.
Uzaktan eğitimde kullanılan her araç gibi radyo ve televizyonda dezavantajlar var. İlk akla gelen etkileşimin tek yönlü olması, izleyiciye ileti verilir ama bir tepki alınamaz. Bu da konunun etkili bir şekilde öğrenilmesini kısıtlar. Klasik öğrenme ortamında örnek verecek olursak, derste sürekli konuşanın öğretmen olduğu ve öğrencinin hiçbir müdahalede bulunmadığı bir sınıf ortamını düşünelim. Böyle bir ortamda öğrenmenin sağlıklı bir şekilde gerçekleştiği söylenemez. Diğer bir aksaklık ise radyo veya televizyon yayınını herkesin yararlanabileceği bir saatte yayınlamanın zorluğudur. Bu da eğitim materyalinin öğrenciye ulaşmasını zorlaştırmaktadır diyelim. Üçüncü kuşakta uzaktaki öğrenci ile öğretmen arasında doğrudan etkileşime izin veren iki yönlü iletişim ortamları bu dönemde başlıyor. Mektuplu öğretimde ve radyo ve TV dediğimiz bu birinci ve ikinci kuşakta bu çift yönlü iletişim yoktu. Bu üçüncü kuşakta çift yönlü iletişim başlıyor. Burada video konferans sistemleri ortaya çıkmıştır. Bu üçüncü nesil tele öğrenme modeli sesli konferanslar, video konferanslar, görsel metin tabanlı konferanslar ve canlı televizyon ve radyo yayınlarını kapsıyor. İki yönlü ses, iki yönlü görüntülü, sesli ve görüntülü konferans uygulamalarına verilen genel isim olan senkron model aynı zamanda tele öğrenme modeli olarak da bilinir. Video konferans iki ya da daha fazla bölgede eş zamanlı olarak ses ve görüntü transferine olanak sağlayan bir etkileşimli telekonferans teknolojisidir. Video konferans farklı yerlerdeki insanların oturdukları yerde sanki yüz yüzeymişçesine birbirleriyle iletişime geçebilmelerini sağlar. Burada yine iki çeşit video konferans var. Bir noktayla video konferans, birden çok noktayla video konferans. Tarihsel gelişimine göre son kuşağımız dördüncü kuşak. Günümüzü kapsayan bu kuşakta öğrenme ortamı açısından esneklik sunulur ve teknoloji sayesinde etkileşim en üst düzeyde sağlanabilmekte. Bilgisayar ve interneti söyleyebiliriz. Yine bu esnek uzaktan eğitim modelinde etkileşimli çoklu ortamlar, internet vasıtasıyla web tabanlı kaynaklara ulaşım, iletişimi internet tabanlı yapmak ve kullanıcıya otomatik cevap veren sistemleri kullanmak, sanal kampüs ortamları oluşturmak yer almakta. Bu esnek uzaktan eğitim modelinde uzaktan eğitim teknolojilerini karşılaştırdığımızda yeni teknolojilerin eskilere öğrenme ve kaynak açısından daha etkili ve sınırlılıklarının daha az olduğunu görüyoruz. Yeni teknolojiler bireye zaman, mekan ve öğrenme hızında esneklik sağlıyor. Kurum maliyetlerinin azalması ve bununla rafine edilmiş bilgi en etkileşimli vasıtalarla öğrenciye sunulmaktadır. Bu esnek tabanlı dördüncü kuşakta.
Evet, uzaktan eğitim teknolojilerini tarihsel gelişimine göre 3 kuşak altında inceledikten sonra şimdi de etkileşim çeşidine göre bir bakalım. Bu etkileşim çeşidine göre 3'e ayrılıyor. Eş zamanlı, senkron dediğimiz bir başka ifadeyle uzaktan eğitim, eş zamansız, asenkron uzaktan eğitim ve ikisinin birlikte kullanıldığı karma uzaktan eğitim şeklinde 3 başlık halinde inceleyelim. Eş zamanlı senkron dediğimiz uzaktan eğitimde öğretmen ve öğrencilerin aynı anda sistemde online olduğu uzaktan eğitim çeşididir. Senkron uzaktan eğitimde etkileşim yüksektir diyelim. Eş zamanlı bu uzaktan eğitimde öğretmen ve öğrenciler aynı zamanda farklı yerlerde etkileşime girdiklerinde gerçekleşir diye tekrar belirtelim. Eş zamanlı derslere kayıt yaptıran öğrencilerin genellikle haftada en az bir kez belirli bir süre boyunca bilgisayarlarında oturum açmaları gerekir. Eş zamanlı uzaktan eğitimde grup sohbetleri, web seminerleri, video konferans ve telefon çağrıları gibi multimedya bileşenlerini içerebilir. Eş zamanlı öğrenme genellikle çalışmaları için belirli gün ve saatleri planlayabilen öğrenciler için en iyi sonucu verir. Öğrenci etkileşimi üzerine yoğunlaşmış, yapılandırılmış kursları sevenler genellikle senkron öğrenmeyi tercih ederler diye belirtelim. Biraz önce söylemiştim ama bir daha buradaki slaytta tekrar belirtelim. Eş zamanlı senkron uzaktan eğitimde sohbet odaları, telekonferans, video konferans ve VoIP dediğimiz telefonla PC arasında sesli görüşme gibi teknolojilerin kullanıldığını belirtelim. Eş zamansız asenkron uzaktan eğitim, burada öğretmen ve öğrencilerin farklı zamanlarda sisteme girip paylaşımda bulunduğu ve içerikleri takip ettiği bir uzaktan eğitim çeşidi. Etkileşim biraz düşse de senkrona göre öğrenme konusunda zamansal esneklik sağlar. Asenkron uzaktan eğitimde dediğim gibi bir daha şöyle tanımlayalım. Öğretmen ve öğrenciler farklı yerlerde, farklı zamanlarda etkileşime girdiklerinde gerçekleşir. Eş zamansız derslere kaydolan öğrenciler istedikleri zaman çalışmalarını tamamlayabilirler. Asenkron uzaktan eğitim genellikle elektronik posta, yine elektronik kurslar, çevrimiçi forumlar, ses kayıtları ve video kayıtları gibi teknolojilere dayanır.
Genelde karmaşık programlar olan öğrenciler genellikle eş zamansız uzaktan öğrenmeyi tercih ederler. Ayrıca ödevlerini tamamlamak için doğrudan rehberliğe ihtiyaç duymayan, kendini motive eden öğrenciler için de iyi bir çalışma asenkron eğitim, uzaktan eğitim şeklinde söyleyebiliriz. Eş zamansız asenkron uzaktan eğitimde biraz önce de belirtmiştim ama bir de başlar halinde söyleyelim yine. Elektronik posta, ses postası, yazılı mesajlar, tartışma grupları gibi teknolojilerin kullanıldığını belirtelim. Üçüncü olarak karma uzaktan eğitim. Burada senkron ve asenkron uzaktan eğitimin birlikte kullanıldığı bir yaklaşımdır diyelim. Etkileşim çeşidine göre uzaktan eğitim teknolojilerini kısaca bahsettikten sonra hangi yöntemin tercih edileceği noktasında konunun yapısına, dersin hedeflerine, etkinliklere, öğrencilerin özelliklerine göre belirlenebilir. Senkron mu, asenkron mu yoksa karma mı? Burada karmaşık konular eş zamanlı, kolay konular eş zamansız olarak örnek olarak işlenebilir diye belirtelim. Uzaktan eğitim yöntemlerinin avantaj ve dezavantajlarını bir gözden geçirelim şimdi. Avantajlardan başlayalım arkadaşlar. Geleneksel eğitimde canlı yüz yüze öğrenci, öğrenci ve öğrenci öğretmen arasında etkileşim var. Gerçek zamanlı tartışma ve beyin fırtınası var. Öğrenci izole edilmiş etkisine kapılmıyor. Sınıfta, sosyal bir ortamda anında dönüt alınabiliyor. Bu etkileşimli ortam var dedik. Çok fazla da teknolojiye ihtiyaç yok. Gelelim eş zamanlı senkrona. Burada yer engelleri o avantaj olarak ortadan kaldırılıyor. Yani yer problemi ortadan kalktı. Gerçek zamanlı tartışma ve beyin fırtınası yine burada gelenekseldeki gibi, yüz yüze sınıf ortamındaki gibi mümkün. Geleneksel sınıf ortamı yine burada geleneksel sınıf ortamına yakın olduğu için öğrencide daha az izole edilmiş etkisi yaratıyor. Anında dönüt alınabiliyor. Gelelim eş zamanlı olmayana. Burada yer engelinin ortadan kalkmasına ek olarak zaman engeli de ortadan kalkıyor. Herkes için eğitime erişim var burada ve öğrenci derse ve tartışmalara birden fazla kez katılabilir diyelim. Hızlı şekilde iletişimde bulunamayan ve utangaç kişilerin derse katılımını eş zamanlı olmayan asenkron eğitim sağlar diyelim.
Dezavantajlara göz atacak olursak, farklı gelenekselde farklı öğrenim stillerine uyarlamada problem yaşanıyor. Yine öğrencinin derse ve tartışmalara katılması için yeterli fırsat olmayabilir. Utangaç öğrencilerin derse katılımı burada geleneksel yöntemde azdır. Eş zamanlı dediğimiz senkron eğitimde ise derslerin zamanlanmasında problem olabilir. İşbirliği için yine teknolojiye ihtiyaç vardır. Elinizde yeterli teknoloji yoksa bu eğitimi yapamazsınız. Öğrencilerin derse ve tartışmalara katılması için tek fırsat vardır. Belirlenen zamanda tüm öğrenciler aynı ortamda bulunmayabilir. Kuşak farkı problem yaratabilir diyelim ve asenkron kısımda ise dezavantajlarda şunları söyleyebiliriz. Burada öz disiplin ve olgunluğa ihtiyaç duyar öğrencide, bunun olması gerekir. Yoksa burada sıkıntılar yaşanabilir. İşbirliği için yine aynı şekilde senkrondaki gibi teknolojiye ihtiyaç vardır. Öğrencilerde izole edilmiş etkisi yaratabilir ve anında geri dönüt alınamaz şeklinde dezavantajlarını söyleyebiliriz. Uzaktan eğitim yaklaşımlarının karşılaştırılmasında şu grafikte de biz geleneksel, senkron ve asenkron dediğimiz bu üç eğitim türünü olanaklar, öğrenciler ve öğretmenler başlığı altında bir grafikte göstermeye çalıştık. Ve burada gelenekselde olanaklar arasında sınıflar, tahtalar, tepegözler, bilgi projeksiyon sistemleri, laboratuvar ve kitapları görürken senkronda sınıflar var yine, elektronik tahta, video, bilgisayar ekranı görüntüleri, internet ve kitapları görüyoruz. Asenkronda sınıf kavramı yok. Her bilgisayarda bir öğrenci istediği zamanda giriyor. Dolayısıyla bir sınıf ortamı oluşmuyor. Medya iletimi, ders yönetim yazılımı, internet ve kitapları görüyoruz olanaklar arasında. Öğrencilerde ise gelenekselde tam zamanlı normal ve çeşitli öğrenme becerileri olması gerekiyor öğrencilerde. Senkronda ise yarı zamanlı, sıra dışı, güdülenmiş ve odaklanmış olması gerekiyor öğrencilerimiz. Asenkronda yarı zamanlı yine aynı şekilde sıra dışı, güdülenmiş ve odaklanmış, bağımsız öğrenen öğrenci modeli olması gerekiyor. Öğretmenlerde ise gelenekselde öğretmen, öğreten, anlatan, not veren, senkronda öğreten, uzaktan anlatan, not veren ve asenkronda içerik uzmanı, tasarımcı, yönlendiren ve not veren şeklinde inceleyebiliriz. Uzaktan eğitimde kullanılan her bir teknolojinin de avantaj ve dezavantajları vardır. Şimdi onlara bir göz atalım.
Kullanılan teknolojilerin avantajları ve dezavantajlarında öncelikle basılı materyalden başlayalım. Bunun avantajı olarak taşınabilir bu materyaller, ucuzdur, erişimi kolaydır, iyi organize edilmişlerdir. Dezavantaj olarak da bu basılı materyallerde etkileşim düşüktür. CD ve DVD teknolojisinde ise yine bunlar taşınabilir, hareketli görüntü ve ses içerirler. Dezavantaj olarak ise içerik ilginç değilse sıkıcı olabilirler. Video konferansta avantaj olarak etkileşim olanağı sağlar karşılıklı. Dezavantajda ise pahalıdır, özel ortam ve cihazlar gerekebilir. Video ve sunumlar kısmında ise yine materyal tekrar izlenebilir. Avantaj olarak içerik ilginç değilse yine sıkıcı olabilir. Web teknolojisinde avantaj olarak zaman ve mekan bağımsız erişim olanağı sunar. Dezavantaj olarak ise temel teknoloji kullanım becerilerine sahip olmak gereklidir. Ve son olarak çevrim içi tartışma araçlarında avantaj olarak senkron veya asenkron olarak iletişim sağlanabilir diyelim. Dezavantaj kısmında ise temel teknoloji kullanım becerilerine sahip olmak gereklidir şeklinde belirtelim arkadaşlar. Uzaktan eğitim yaklaşımına göre kullanılan teknolojileri yine bir grafik üzerinde şöyle inceleyelim. Bakın bu grafikte üst kısımda eş zamanlı, karşısında ise farklı zamanlı. Yani senkron asenkron, sol tarafta aynı yer, sağ tarafta farklı yer. Bu bir grafik üzerinde şöyle dörtlü bir gruplandırma yaptığımızda aynı zaman aynı yer, aynı zaman farklı yer, farklı zaman aynı yer, farklı zaman farklı yer şeklinde kategori, dört ayrı kategoriye ayırabiliriz. Ve bu grafiği incelediğinizde aynı zaman aynı yerin altında tahta, tepegöz, bilgisayar, projeksiyon sistemi, döküman kamerayı görebilirsiniz. Yine aynı zaman farklı yerde ise sesli konferans, telekonferans, uydu yayını, TV, internet, bilgisayar ve sohbeti bulabiliriz. Farklı zaman aynı yerde bilgisayar destekli eğitim, çoklu ortam uygulamaları, CD-ROM, DVD görmekteyiz. Farklı zaman farklı yerde internet, bilgisayar, World Wide Web, e-posta, tartışma listesi ve forumu görebiliriz. Kullanıldığı eğitim ortamına göre uzaktan eğitim teknolojilerini inceleyecek olursak, günümüzde uzaktan eğitim farklı teknolojik kanallar üzerinden gerçekleştirilebilmekte. Bunları şöyle başlıklar halinde söyleyecek olursak, 1. Web ortamı, 2. Sanal gerçeklik ortamı ve 3. 3 boyutlu sanal dünyalar şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi bunları başlıklar halinde bir inceleyelim.
Web, internetin en yaygın kullanılan servisi ve günümüzde Moodle, Teams, Zoom gibi uygulamalar web üzerinden çalışıyorlar. Yine bu sistemlerde Learning Management System de yer alır diye belirtelim. Sanal gerçeklik, elektronik aparatlar kullanılarak bireylere sanal ortam üzerinden gerçeklik algısı temelli deneyimler yaşatan sistemlerdir. Gerçek hayattaki nesnelerle etkileşimin sanal ortam üzerinden sunulmasını sağlar. Bununla ilgili bir video izleyelim arkadaşlar.
Sanal gerçeklik ifadesi geçmişte sanal ortam, 3 boyutlu simülasyonlar, bilgisayar ve konsol oyunları, sanal prototipleme gibi bazı kavramların karşılığı olarak kullanılmaktaydı. Günümüzde sanal gerçeklik dediğimiz zaman 3 farklı tür karşımıza çıkıyor. Bunlardan bir tanesi bilgisayar tabanlı sanal gerçeklik, bir diğeri mobil tabanlı sanal gerçeklik ve son olarak bağımsız sanal gerçeklik dediğimiz All-in-One VR ya da Standalone VR şeklinde İngilizce karşılıkları bulunan türlerdir. Bu türlere kısaca değinecek olursak bilgisayar tabanlı sanal gerçeklikte sizin veri kaynağınız bir bilgisayardır ve kablo aracılığıyla sanal gerçeklik başlığınızı bilgisayara bağlarsınız. Mobil tabanlı sanal gerçeklikte ise bilgisayar ve kablolar yoktur. Sadece sanal gerçeklik başlığınız vardır ve sanal gerçeklik başlığının içine koyduğunuz bir mobil cihaz ile aynı deneyimi yaşamanız mümkün. Tabi burada teknik olarak farklılıklar söz konusu. Bilgisayar tabanlı sanal gerçeklikte bilgisayar grafikleri kullanacağınız için mobil tabanlı sanal gerçekliğe göre çok daha etkileyici grafikler oluşturmanız mümkündür. Ve son olarak bağımsız sanal gerçeklik başlıklarında ise mobil cihaz ya da bir bilgisayar bulunmamakta. Tamamen kendi işlemcisi, kendi ekranı bulunan bir sanal gerçeklik başlığı kullanırsınız. Tıpkı cep telefonunuz gibi bu da ayrı bir cihazdır. Ayrıyeten şarj edersiniz ve kendi içinde storelarından indireceğiniz uygulamaları kullanabilirsiniz. En kullanışlı olanı son olarak geliştirilen bağımsız sanal gerçeklik başlıklarıdır. En gerçekçi olanı bilgisayar tabanlı sanal gerçeklik başlıklarıdır. Bilgisayar tabanlı, mobil tabanlı ya da bağımsız sanal gerçeklik başlıklarından herhangi bir tanesini göz önünde bulunduralım. Başlığın içerisinde iki tane mercek yer alıyor ve bu iki mercek her iki gözünüze aynı görüntüyü yansıtıyor ve kullanıcıyı açısal olarak gerçekte olduğu gibi bir görüntüyle karşı karşıya bırakıyor. Veri kaynağı olarak da az önce bahsettiğimiz gibi bilgisayar, cep telefonu ya da kendi içerisindeki işlemciyi kullanan bir yapıya sahip. Şimdi sanal gerçekliğin çalışma prensiplerinden şöyle kısaca bir bahsedelim. Sanal gerçeklik dediğimiz şey aslında temel olarak bir bilgisayar oyunundan çok da farklı değildir. Kendinizi bir bilgisayar oyununun içinde hayal edin ya da bilgisayar oyunu olmasa da bilgisayar oyunu gibi tasarlanmış yapay bir ortamın içinde hayal edin. Normalde klavye ve mouse'unuzu kullanarak Hangi açıya bakıyorsanız o açıyı görebiliyordunuz. Sanal gerçeklikte farklı olarak hangi yöne bakarsanız oyun içerisindeki ya da o sanal ortam içerisindeki kamerada aynı yöne bakıyor olacak. Artırılmış gerçeklik ya da karma gerçeklik gibi teknolojilerde mutlaka gerçek görüntülerden yararlanırsınız. Sanal gerçekliğin bunlardan farkı tamamen yapay bir ortamda bulunuyor olmasıdır. Dolayısıyla oradaki bütün nesneler dijital ortamda hazırlanmış 3 boyutlu nesneler olmak zorundadır. Sanal gerçekliğin gezinme, etkileşim ve baktığınız yöne doğru kameranın da dönüyor olması özellikleri sayesinde çok büyük bir gerçeklik hissi yaşattığı biliniyor. Sanal gerçekliğin temel gücü de aslında bu. Bir sanal gerçeklik ortamında neler olmalı? Her şeyden önce gerçeklik hissine zarar vermeyecek bir ortam kurulması gerekiyor. Kişi sanal ortamda hareket edebiliyor olmalı. A noktasından B noktasına ilerleyebiliyor olmalı. Gördüğü herhangi bir nesneyle etkileşime geçebiliyor olmalı. Dolayısıyla sanal gerçeklik ortamı tasarlarken olabildiği kadar etkileşimi arttıracak unsurlara yer vermeniz gerekiyor. Bazı bilimsel çalışmalarda sanal gerçekliğin yaşayarak öğrenmeye çok büyük katkı sağladığından bahsedilmiş. Dolayısıyla sanal gerçekliğin yapılandırmacı yaklaşımla örtüştüğü söylenebilir. Sanal gerçekliği eğitimde nasıl kullanabiliriz? Sanal gerçeklik aslında eğitimde uzun süredir kullanılıyor. Kullanıldığı alanlar öncelikle risk teşkil eden ve kolay ulaşılabilir olmayan durumları simüle etmek amacıyla kullanılan dersler için kullanılıyor. Örneğin bir yanardağ içerisine doğru bir yolculuk yaptığınız sanal gerçeklik deneyimini düşünelim. Normalde böyle bir süreci ders kitaplarındaki görsellerle ya da bir takım animasyonlarla öğrencilere aktarmayı tercih ediyorduk. Ama sanal gerçeklikle bu süreci oyunlaştırabilir ya da senaryolaştırabilir ve öğrenciye gerçekten bir yanardağın merkezine doğru yolculuk edebilecek bir deneyim yaşatabilirsiniz.
Üç boyutlu sanal dünyalar dediğimizde ne anlayacağız? Üç boyutlu sanal ortamlar gerçek dünyanın benzetimini yaparak avatar isimli sanal karakterler aracılığıyla etkileşimin sağlandığı sanal gerçeklik ortamlarıdır. Bireyler ortamlarla etkileşime girip deneyimleyerek kavramları öğrenmektedirler. Yine bireyler bu ortamlarda gezinip faaliyet gösterirken aynı zamanda birbirleriyle ve ortamla etkileşime girmektedirler.